Yukarıdaki şekilde AOB açısı doğru açıdır. Verilenlere göre TOK açısı kaç derecedir? Bakın bu şekle göre burası 180 derecelik bir açıdır diyor. Verilenler de şunlar. Şurada AOT açısı 3A olduğunu söylüyor. Burası 3A'ymış. Burası 2A'ymış. Burası A'ymış. Topladığınızda bunların 180 yapması gerekiyor. O zaman biz de deriz ki 3A'yı, sonra 2 tane A'yı ve 1 tane A'yı, yani bunları topladığımda 180 yapması gerekiyor. Peki bakacağım şimdi. Ben de toplayacağım. Bakın hepsi A olduğu için, yani aynı cins, aynı harf oldukları için toplayabiliyoruz. 3A, 2A daha 5A yaptı. Bir de burada var 6A yaptı. Biz bunları normalde diğer sorularımızda kutucuk olarak adlandırıyorduk. Bu sefer de harf olarak vermişler. Aynı şey. 6 tane A, yani 6 tane kutucuk gibi düşünün. 180 ise bir tanesi ne kadardır? Bir şeyin bir tanesini bulmak için ne yapıyorduk? Bölme işlemi yapıyorduk. O zaman 180'i 6 tane A'ya bölüştürürüm. 18'in içinde 6, 3 kez var. 6 kere 3, 18. 0'ın içinde 6 yok. Bakın buldum. Neyi buldum? Bir tane A'nın 30 olduğunu buldum. Benden ne istiyor? Bakın burada 2 tane A var. TOK açısını istemişti. Yani burada 2 tane 30 var. 30 ile 2'yi çarptığımda 60 derecelik bir açı olduğunu buluyoruz TOK açısının.